Sizi tanımayanlar ve kardeşiniz falan sanıyor mu? Çünkü çok çok birbirinizi acayip tamamlıyorsunuz.
Anlat, anlat.
<laughs>
Yani bazen öyle oluyor tabii ki. Çünkü yani annemle olan benzerliği abla kardeş benzerliği sananlar oluyor. Yani annem olduğunu söyleyince de şaşıranlar oluyor. Böyle yani.
En çok annene hangi huyun benziyor?
Kendi güveni vardır ama öyle çok da ortada olmaya gerek yok. <laughs> Ne bakıyorsun? Düdük.
Evet, merhabalar Küçük Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor.
Annenizle aranız nasıl?
Çok güzel.
Moda haftasında siz de gidebildiniz mi? Takip edebildiniz mi annenizi?
Yok, o yana değildi. Ben tek başıma.
Gelmedi mi? Giyiminizle annenize örnek alıyorsunuz galiba.
Ama Dilara'nın defilesine gittiğimi öğrenince, çünkü Dilara benim çok eski arkadaşım ve Sare ile çok bebeklikten fotoğrafları var Amerika'da. Sare Dilara ile gittiğimi öğrenince böyle onların jenerasyon içinde çok havalı bir tasarımcı Dilara Fındıkoğlu. O yüzden böyle şey, wow çok cool diye tepki gösterdi.
Efendim siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Ben de öyle <clears throat> yeni bir projeye başlayacağım. Onun öncesinde biraz böyle vaktimi çocuklarla geçiriyorum. Yeni işler okuyorum. Keyfim yerinde. James Cameron çok önemli bir yönetmen. O yüzden onun sergisine gelmek, onun dünyasını görmek. Aslında bu kadar çok basın olacağını da düşünmedim. Sonra da kendi kendime diyorum ki ne düşünüyordun ki? Yani tabii ki olacak bu kadar basın. Giyerdim, süslenirdim öyle. <laughs> Spordan çıktım geldim ben. Ha? Ya ben aslında bugün bir kırmızı halı açılışını olduğunu düşünmüyordum. Ben bayağı müze gezer gibi geldim bugün ama
Anne kız nasıl? Genelde müze, sergi falan böyle gezer misiniz?
gezeriz gezeriz. Zaten babası hani çok önemli bir galerist. O yüzden onun içinde doğdu Sare. Yani ufaklığındaki bütün fotoğrafları ya sergi açılışında ya sergi hazırlıklarında ya bir ressamın evinde. O dünyaya çok aşina, değil mi? Hı.
Efendim çok güzel bir moda haftası geçirdiniz. Bir şey söylemek ister misiniz bu konu hakkında?
Güzel. Eskiden daha tabii şey oluyordum, heyecanlanıyordum böyle ama zaman <laughs> geçince. Tamam, güzel. O yüzden de böyle çok aslında eskisi gibi böyle moda haftalarını çok takip etmiyorum ama ben orada Dilara'nın defilesi için gittim. Müthiş bir şovdu. O yüzden çok enteresan, çok görülmesi gereken bir şovdu. Çünkü bir Türk olarak çok önemli bir değer. Yani dünya modasındaki en etkili kişiler arasında gösteriliyor Dilara Fındıkoğlu. O yüzden arkadaşımı ziyarete gittim gibi yani. Moda haftası değildi benim için.
Diyebilir miyiz?
Çok moda tutkunuyum bak. <laughs> Pantolonum. <laughs> Ama moda tutkunu değilim, öyle değilim ama mesela Sare ile şeyizdir, alışveriş yapmayı seviyoruz. Evet, seviyoruz. Ama bir şeyimiz var, kuralımız var bizim alışverişle ilgili. Paylaşmak ister misin?
Sen paylaşsan daha iyi.
<laughs> Bir şey satmadan onun yenisini sistemimize sokmuyoruz. Kullanmadığımız eşyaları satıyoruz. İkinci el kıyafet giyiyoruz. Dünyada daha fazla ekstra üretime ihtiyaç olduğunu düşünmüyoruz. O yüzden de çok az normal mağazadan alışveriş yapıyoruz. Tamamıyla neredeyse bütün ihtiyaçlarımızı, hatta Sare okul defterlerini bile ben almaya çalıştığımda böyle şey yaptı. Ama anne yani hani bir Fransız lisesinde <laughs> okuyorum, hani okul araçları gereçleri de olmasın. O yüzden iyiyiz yani. O konuda biraz prensip sahibiyiz. Prensipli alışverişçileriz biz.
Siz konuşurken Sare'nin gözlerine özellikle dikkat ettik de çok dikkatli bir şekilde sizi dinliyor.
<laughs>
Evde de böyle midir?
Vallahi ben onu daha çok evde dinliyorum. <laughs> Yani yok çok ben çok mutluyum ya. Yani o kadar sorumluluk sahibi bir çocuk ki. Şimdi böyle şey gibi insan dünyaya getirirken çünkü çok iyi anne babalar görüyorsunuz ama çocuklarının dünyası başka oluyor. O yüzden de hep şey diye dua ettim. Yani Allah'ım hani güzel kaderi olsun, doğru ahlaklı çocuklar dünyaya gelsin. Yine tabii ki senin dünyanı görerek büyüyor ama bazen de çok senin gibi olmaya da biliyor çocuğun. Ben çok şanslıyım. Gerçekten iki tane pırlanta gibi evladım var. İkisi de Sare yani muazzam bir çocuk. Kendi iç disiplini var, kendi etik değerleri var. O yüzden şanslıyım. Arada tabii ki kapışıyoruz canım yani. Hani <laughs>
Aranızdaki ilişkiyi ne olarak tanımlarsınız? Anne kız ya da iki arkadaş?
yani <clears throat> anne kız iki arkadaş olamayız çünkü ben onun annesiyim. Ama iyi anlaşan anne kızız biz. Evet. O yüzden
Ara sıra böyle sizi tanımayanlar böyle kardeşiniz falan sanıyor mu? Çünkü çok çok birbirinizi acayip tamamlıyorsunuz.
anlat, anlat.
<laughs>
Yani bazen öyle oluyor tabii ki.
Vallahi.
Çünkü yani annemle olan benzerliği abla kardeş benzerliği sananlar oluyor. Yani annem olduğunu söyleyince de şaşıranlar oluyor. Öyle yani.
En çok annene hangi huyun benziyor?
Çok uyum benziyor ya.
Vallahi mi?
Evet.
Bir tane vardır en başlıcası.
Kendi söylesin.
O daha derli toplu. Ben daha dağınığım.
Aa.
Vallahi o daha derli toplu. Neyi benziyor?
Yani o da mesela böyle birinin canı acısa gerçekten dertlenen bir çocuktur. Deli gibi sokaktaki köpekler için mesela şimdi bir platformda eşya satıyor. Oradan kazandığının bir bölümünü mesela sokak hayvanlarına harcıyor. Evde bir ara 8 kedi, kuş, fare,
Fare.
Hamster.
hamster, sorry, <laughs> hamster, <laughs> her türden bir şeyimiz vardı.
Fare.
Bir tane işte Haluk abisinin ahtapotunu görüp küçükken şey demişti: biz de alabilir miyiz eve ahtapot? <laughs> Yani bütün, hayır tabii ki ahtapotun yeri ev mi?
Aldınız mı?
Çok şey yani bütün dünyayla sistemle uyumlu bir çocuk. O yüzden oramız benziyor. Dünya dertlerine ikimiz de şey yapıyoruz, içleniyoruz bir şey olduğunda.
Efendim bir de
Merhametli kızım benim. <laughs>
dünya dertlerinin dışında bir de memleket dertlerimiz var. En son sanat dünyasında şarkıcıların bazı dertleri çok konuşulur oldu. Mabel Matiz'in şarkısı. Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Keşke hiç bunlar olmasa, sanat daha özgür üretilebilse. Dünyanın her yerinde böyle olmuyor. Yine kapalı toplumlar var ama keşke biz onlardan biri olmasak, insanlar özgürce sanat üretebilseler.
Teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkürler. Biz artık sergiye geçelim.
Çok teşekkür ettik. İyi eğlenceler.